Burası da Güney Şelale denen bir yer. Burada e, öyle mükemmel bir ortam var ki bakın şimdi. Her yerin kendine has bir güzelliği var. Görüyor musunuz? Bak nasıl. Sanki kar yağıyor. Kardan geliyor. Görüyor musun? Üzerime sıçrıyor vallahi sular. Resminizi çekiyorum zaten. Çıkın yukarı. Gürül gürül akıyor mübarek. Rafting salonu, rafting. Alın size bir sürpriz daha. Adam nereye kurmuş Allah aşkına? Dağın tepesine kurmuş ya. Bana bakın bana. Toplu halde resminizi çekin toplu. Nazife biraz güler yüzlü ol Nazife. Alo bana bakın bana şöyle durun şöyle. Lan şu tarafa gelsene kız. Gel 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 gel. Gel Konya bu tarafta gel. Tamam öyle dur. Yanaşsana kız şöyle. Gülün bakayım bir bir gülün. Nazife sen de gül. otuz iki patates. Kumpur. Sen niye gülmüyorsun? Şuayb'ı getireceğim bir daha.
Gülünce güzel çıkmak diyor canım. Çekse.
Bir daha Şuayb'ı getireceğim bak. Gülmezsen getirmem. Çektim çektim. Cenab-ı Allah vermiş ki vermiş vallahi. Şuraya bak. Dağın içerisinden fışkırıyor. Vallahi her tarafına böyle. Şu deliliğe bak. Deli deli akıyor vallahi. Ne deli akıyor ya. Öf öf. Esme deli rüzgar diyor ya, deli rüzgar gibi esiyor vallahi. Hoş kalın, hoşça kalın.